Ama ben sınıfı olmayan bir arabacının oğluyum. Her zaman düzgün bir hayatım olsun diye çalıştım. Ve bunun için de son nefesime kadar mücadele edeceğim. Ben Radheya Karn.
Parşuram'ın öğrencisi, Hastinapur Kraliyeti'ndeki en yetenekli öğretmen, büyük savaşçı, cesur öğretmen Drona sizi görmek istiyor.
Hastinapur Kralı Büyük Dhritarashtra'ya selam olsun. Nasılsınız?
Sesinden anladığım kadarıyla savaş alanları prenslerimizi bekliyor, öyle değil mi?
Evlat, yeter artık. Bizim gibi küçük ve sıradan insanların böyle hayal kurmaya hakları yok. Bu gösteri sadece prensler için. Senin için değil evlat. Unutma, sen bir demircinin oğlusun. İşini yap. Bırak artık bu kılıcı.
Neden çaresizliğini ona dayatıyorsun? Her çocuğun geleceğine karar verme hakkı vardır. Onu neden onun elinden alıyorsunuz? Sakın onu dinleme. Sen sakın hayal kurmaktan vazgeçme. Ve hayallerine ulaşmak için elinden geleni yapmak zorundasın.
Sen hangi dünyaya aitsin ha? Bir insanın geleceği doğduğunda zaten belli değil midir? Bu kaderdir.
Eğer kader buysa onu değiştireceğim. Göreceksiniz, o Hastinapur meydanında sınıf dediğiniz o şeyi kökünden yıkacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.